Transfer Merkezi Alt Ligler Kamp Günlüğü'ne hepiniz hoş geldiniz. Faruk Öcal bizlerle beraber olacak. Kastamonuspor oyuncusu. Faruk, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Hemen hemen 1-2 hafta kaldı. Hatta 3 hafta mı? Yani.
Evet.
Nasıl geçti kamp ilk 10-15 günlük süreç?
Biz toplanalı bir 7-8 gün oldu şu anda.
Hı?
Çift antrenmanlarla hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Güzel geçiyor. Geçen seneden kalan bir ekibimiz var. Altyapıdan da takviyelerle şu anda kampımızı sürdürüyoruz.
Geçen sezon demişken ilk önce bir geçen sezona girelim istersen.
Evet.
Yani neler söylersin geçen sezonla alakalı? Yani playoff'ta gerçekten beklenenin altında kaldınız.
Evet.
Yani Kastamonuspor'un hani biraz daha oyun olarak hani galibiyet değil belki ama biraz daha oyun olarak bir şeyler bekliyorlardı. Ne oldu? Pandeminin çok mu etkisi oldu?
Geçen sene sezon başında takım kurulduğunda hiç kimse Kastamonuspor'dan şampiyonluk vesaire ya da playoff beklemiyordu.
Beklemiyordu.
Biz düşmemeye kurulmuş bir ekiptik.
Aslında şöyle, ben sorumu şöyle söyleyeyim. Pandemiye kadar olan süreçte beklenenin üstüne çıktınız. Sonrasında beklenenin altında kaldınız.
Çok kısıtlı bir kadromuz vardı. Yani hemen hemen bir 13-14 kişiyle sürekli sezonu götürmek zorunda kaldık. Playoff döneminde de 3 aylık bir ara vardı. Tabii kişisel herkes antrenmanı yaptı veya yapmadı. O dönemde oynanacak mı oynanmayacak mı psikolojik şeye düştük. Neticede de playoff'ta da istediğimiz oyunu sergileyemedik. Aslında çok istiyorduk çünkü sezon başından beri hani kimsenin beklemediği bir çıkış yaptık. Oralara kadar geldik. Hani sonucunda da bir üst lig olsun diye uğraşıyorduk ama yani nasip olmadı. Aslında çok istemiştik ama istediğimizi playoff'larda sergileyemedik.
Senin açından nasıl geçti peki?
Sezon mu playoff mu?
Sezon.
Sezon benim açımdan çok iyi geçti. İyi bir sezon geçirdiğimi düşünüyorum.
Goller de attın.
Evet, goller de attım. İyi bir sezon geçirdiğimi düşünüyorum. Hem takımım hem de kendi performansım üzerinden iyi bir sezon geçirdiğimi düşünüyorum yani.
Peki bu sezonla alakalı neler söylersiniz? Yani kimine göre kolay, kimine göre zor? Sen neler söylersin kırmızı grupla alakalı?
Ya kolay ya da zor diye hiçbir tabir bence yok. Sadece kağıt üzerinde görünüyor. Sonuçta biz geçen sene kolay dediğimiz maçlarda çok puanlar kaybettik. Karabük kağıt üstünde mesela kesin kazanacağımız maç diye düşündüğümüz takdirde gittik Karabük'te puan kaybettik. Gittik mesela Tuzla'yı yendik. Şampiyon olan Tuzla'yı yendik. Yani sahada oynanmadan hiçbir şey belli olmuyor. Sonuçta sadece her şey kağıt üzerinde. Sahada veriyorsun her şeyi. O yüzden hani
Kağıt üzerinde birkaç tane favori var ama bunun dışına baktığın zaman maç sahada oynanıyor.
tabii ki sadece iyi transferler yapmak demek sezon başında şampiyon olacağım anlamına gelmiyor. Bir sürü nedenler var yani. Hepsini bir araya toplarsan takım başarısı gelebilir. Biz de şu anda sıkıntılarımız var. Onları gidermeye çalışıyoruz. Bakalım inşallah güzel bir sezon olacak bu senede.
İnşallah takım olgusu içinde siz de devam ettirebilirsiniz.
Evet.
Faruk, çok teşekkürler. Bizleri kırmadın. Senin eklemek istediklerin var mı?
Ben teşekkür ederim. Eklemek istediğim bir şeyler yok. Teşekkür ediyorum sizlere. Buralara kadar geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. İyi günler.